Aslında bizim girişte belirttiğimiz tablo, yani dünyada nüfus başına düşen en yüksek vaka sayısına ulaşmamız ve salgının başından beri en yüksek vaka sayısı ve en yüksek ölüm sayılarına ulaşmamız aslında beklenen bir şeydi. Biz bu konuda uyarılarımızı yapmıştık. Bildiğiniz gibi Mart ayı başında kademeli normalleşme adı verilen bir müjdeyle açıklanan bir uygulama başlatıldı. Bununla birlikte vakalar hızla tırmandı ve bu boyuta geldi. Özellikle bu İngiltere varyantı adı verilen yeni mutasyonlu virüsün ülkeye girişiyle ilgili hiçbir önlem alınmadı. Yani dışarıdan gelen, yurt dışından gelen kişilerin 14 gün izolasyonu gibi uygulama geçtiğimiz Mart-Nisan ayında vardı. Ancak bu yılın Mart-Nisan aylarında bu uygulama bırakılmıştı. Yani göz göre göre geldi. Onun dışında yine bu Mart başında açıklanan bu haritayla bildirilen ve 100 binde vaka sayısı olarak illere göre açıklanan ve hani yerinde tedbirler alınacak denilen açıklamada da görülüyordu ki Karadeniz illerinde bir yoğunluk vardı. Karadeniz illerinden ulaşımla ilgili herhangi bir kısıtlama yapılmadı. İnsanlar toplu taşımayla, özel araçlarıyla her yere seyahat edebildiler. İstanbul'da vaka sayısının bu boyuta gelmesi ve tüm Türkiye'ye yayılması açıkçası göz göre göre geldi. Yani biz onun için diyoruz, yani bu bir beceriksizlik değil, bilinçli bir tercih olduğunu görüyoruz. Yani bunun sorumluluğunu vatandaşa yüklemek, 84 milyon sorumlu demek açıkça hani samimiyetin ötesinde gerçekten üzücü bir şey. Diğer insanları, yani sorumluluğunu kendi sırtından atıp başkasını suçlamak anlamına geliyor. Dün yine bir açıklama daha vardı. Vatandaş ilacını kullanmıyor diye. Arkadaşlar, bu hastalığın tedavisi yok. Bu hastalık ilaçlarla tedavi edilmiyor. Kullanılan ilaçların sadece hastalığın süresini belki kısalttığı gibi bir bilgi var. Onun dışında bazı salgının başında kullanılan özellikle sıtma ilacı diye bilinen klorokin ilacı, hani elde kalan patates soğanları dağıtır gibi hala dağıtılıyor. Halbuki bu ilacın kullanılmaması gerekiyor. Artık faydası olmadığı biliniyor. Hatta zararlı olabileceği söyleniyor. Buna rağmen hala tabii bir torba içinde kapınız çalınıyor, size bir ilaç bırakılıyor. Yani kimseye sorulmuyor. Bir alerjin var mı, ek hastalığın var mı? Herkese aynı tedavi içeren. Bu gerçekten hani salgın yönetiminde sorumluluğu vatandaşa yükleyen, bir de vatandaşa ilacınızı kullanmıyorsunuz, onun için ölüyorsunuz demek açıkçası hani nasıl bir şey söylenir? Yani en azından hani kibar olalım, büyük bir haksızlık vatandaşa karşı.